Beş vakit namaz neye dayandırılıyor? Namazın farzının beş vakit olmadığı, daha İslamiyet'in ilk yıllarında hariciler gibi kimi fikir akımları tarafından da savunulmuştur. Namazın beş vakit olarak kılınmasında bir sorun yoktur. Ama bunun farz olduğunu ispata çalışanların bunu gerçekleştirmek için uydurduğu hadis korkunçtur. Daha evvel de belirttiğimiz bu hadise göre Peygamberimiz Miraç'ta Allah'ın huzuruna çıkar ve Allah namazı elli vakit farz kılar. Daha sonra Hazreti Musa'ya rastlayan Peygamberimize Hazreti Musa bu kadar namazın çok olduğunu, ümmetinin buna güç yetiremeyeceğini söyler. Sonra Peygamberimiz Allah'tan indirim ister, Allah da namazın sayısını indirir. Yolda Hazreti Musa yine bu kadar namaz vaktinin de çok olduğunu söyler. Bu git gel böylece namaz beş vakte inene kadar dokuz kez gerçekleşir. Namazların sayısı beşe gelince Hazreti Musa yine indirimi tavsiye etse de Peygamberimiz artık utandığı için namaz indirimi durur. Bu hadiste öyle bir tablo ortaya konur ki buna göre Allah insanların kaç vakit namaza güç yetireceğini bilmez. Peygamberimiz ise hiçbir şeyden haberi olmayan bir garibandır. Hazreti Musa ise hem Peygamberimizin akıl hocası, hem Allah'ın hükmünün değiştirilmesinde aracı, hem de bizim kurtarıcımızdır. Namazın beş vakit farz kılınmasının hikayesi işte böyle kabul edilemez bir hadise dayandırılır. Namazın beş vakit farz olduğu, Kur'an'a değil işte böyle izahlara, özellikle de bu hadise dayandırılmaktadır. Kur'an'da Peygamberimizin göğe yükselme anlamında bir miracından bahsedilmez. Fakat İsra'dan, yani bir gece yürüyüşünden ve bu süreçte Peygamberimize Allah'ın bazı ayetlerinin gösterildiğinden bahsedilir. Bunun için İsra suresi birinci ayeti inceleyebilirsiniz. Bu gösterilen ayetlerin ne olduysa anlatılmaz. İlginçtir ki bu olayın bahsedildiği İsra suresinin doksan üçüncü ayetinden, inkarcıların Peygamberimizden kendisine inanmak için göğe yükselmesini talep ettiklerini anlıyoruz. Buna karşı ise Peygamberimize Rabbimi yüceltirim, ben ancak elçi olan bir insanım demesi söylenir. Miraç'tan önce namazların sabah ve akşam olmak üzere yalnızca iki vakit farz kılındığını söyleyen hadislerin olması da Buhari bire doksan üç, Tecrid tercemesi ikiye iki yüz otuz üç, hadis no iki yüz yirmi sekizi inceleyebilirsiniz. Namazın farz vakitlerinin bu Miraç hadisiyle artırıldığının delilidir. Namazlar daha evvel iki vakit olarak kılınıyorsa, sonradan ilave edilen namazlar niye Kur'an'da geçmemektedir? Kur'an'da sadece Bakara suresi iki yüz otuz sekizinci ayetteki ifadeyle orta namazının sonradan ilave edildiği iddia edilebilir. Peki dördüncü ve beşinci namaz olan ikindi ve yatsı namazları hangi Kur'an ayetinden çıkarılacaktır?
Bunların ismi niye Kur'an'da yoktur? Orta namazı veya en hayırlısı namazdır manasına gelen salat-ı vusta ifadesini önceden açıkladık. Allah ve Peygamberimize iftira olan böyle hadisler yerine doğruyu Kur'an'da arayanlar namaz hakkında gerekli bilgiye kavuşacaklardır. Kur'an'la yetinmeyip dini pratiklerini uydurma hadislere dayandırmaya çalışanlarsa, örneğini gördüğümüz gibi mantıksızlıklar, iftiralar, çelişkiler içinde kalacaklardır.